Arkadaşlar dün Real Madrid yendik. Bugün de kimle yapıyoruz acaba? Barcelona'yla derim size. Dünkü kadroyla devam edeceğiz. Ayarlayayım o kadroyu da. <coughs> Burada mıydı? Evet. Lucas oradaydı. Şimdi değişiklikler yapalım. Mertens'i de sokacağım. Mertens oyunda mı? Değil tamam. Arkadaşlar geçen Osimhen'i buraya koy buraya mı ne koymuştuk? Morata buraya geçmişti galiba. Osimhen'i buraya mı ne almıştık? Yine bakacağız araya. Ben videoyu izledim. Osimhen buraya gelince yetmiş beşlik olmuştu. Şimdi seksen beşlik. Mertens'i aldım. Barış yerine. Geç ortaya. Oraya şeyler geçecek. Morata. Nereye koysam Morata? Yok, hatta Morata'yı şuraya koyayım. Yunus yerine Yunus'u geri sokarım. Bakın arkadaşlar bunu buraya koydum yetmişlik. Yerlerini değiştirdim yetmiş beşlik. Bak o Osimhen'e bak yetmiş beş. Bak bu burada yetmiş üç, seksen üç, yetmiş beş, seksen beş arkadaşlar. Ben ne fark ettim. Sarayı mı soksam? Bence de Torreira'yı. Cuesta'yı da sokacağım. Böyle de olmuyor işte. Hangi değişiklik yapsam? Maçayı gitti mi lan bizden? Bizden gitti galiba arkadaşlar. Lemina. Dün bunu görmemiştik Mario Lemina. Gerçekten görmedim bunu ben de. Gerçekten gerçekten. Karahan yürü git. Seni koy kenara bakayım le oğlum. Lemina. Seni şuraya, seni ortaya, seni şuraya, seni şuraya. Tam kadro oldu. Barcelona şimdi onların kadroya bakalım.
Lewandowski, Lamine Yamal. En korktuğum kişiler onlar. Ama gerçekten korktuğum kişi Lewandowski. Veya neydi? Lamine Yamal en korktuğum kişi. Arkadaşlar bunlar mal mı? Gerçekten sokmamışlar ya onu. Başlıyoruz maça. Sağ. Barcelona'nın sağ. Arkadaşlar bu arada ligde Barcelona, Real Madrid falan çıkmadığı için ben de gösteriden yapıyorum. Icardi. Lopez. Şalay. Tiz Mertens topa koştu Mertens. Icardi'ye bugün attıracağım. Aşırt. Gol değil. Direkt. Sanchez değil, Fermin Lopez. Garcia. Ne? Ne? Şu maç ilk yarıya girsin yazacağım. Şu maç ilk yarıya girsin. Videomun da yaptın içine. Lan bunlar ne kadar zor. Arkadaşlar birisi varsa benden yapacak. Gelsinler V S'ye. Ver Icardi. Icardi geç şöyle. Icardi ver ver işte ver hızlı ver. Lamine Yamal. Full. Barcelona'ya.
Çıkmadı. Gol yiyeceğiz. Ver arabası Morata. Lan Morata koş. Pes. Al koş. Çek geri. Oha. Offside zaten. Evet, fol fol fol. Önceden pozisyonu gösterseydi arkadaşlar. Goldü şimdi. Arkadaşlar ben Real Madrid'de üçüncü dakikada attım. Bunları otuz yedinci dakika geçti, hala atamadı. Ver şeyi. Icardi. Ver Morata. Çek geri şöyle. Yap Osimhen'e. Osimhen vurdu ve gol. Tabii bu da gol değil. Offside. Bu kaleci de şimdi demeyeyim çok kötü. Ve gol değil. Üst üste pozisyonlar Galatasaray'dan. Hadi alırsın Gabriel. Kounde'den. Kunde.
There will be one minute added time.
Hadi al Lemina. Lemina. Gol yok. Rüzgar gitti. Değişiklikler yapıyorum arkadaşlar. Bu maç Torreira olmadan olmuyor arkadaşlar.
Hello, everybody, and a quick announcement now.
Şimdi Sara'nın yerine mi alayım Torreira'yı?
We would like to ask you all to kindly stay seated during the match.
Bence de.
Thank you for your cooperation.
Sara'nın yerine Sara'nın varsa gel Cuesta kimin yerine? Torreira. Gel yapayım. Tam yeni varsa şimdi yeni orta değiştirmeyeceğim. Barış Alper. Seni kimin yerine koysam ki? Yunus gibi. Yunus.
Ben kararım ver. Sen böyle gel. Sen tam buradasın. Sen tam buradasın. Kim orada oynuyordu? Barış oynuyordu sen. Tamam sen de gel şimdi Mertens. Ama serbest vuruş kullanacaksın o. Hayır Allah. Neyse. Bak burada bile oynuyor adam. Tamam sen de buraya gel şimdi. Değişiklikler yapıldı, değişiklikler ileri.
Substitution for Galatasaray, number twenty, number seven, number ninety-nine, Lemina, number four, coming on the field, number thirty-four, Lucas Torreira, number twenty-six, number eleven, number fifty-three.
Oyun biraz açıldı lan. Onlar girince. Korner olsun bırak. Yes. Kornerlerdeyiz. Mertens yes, oyundaydı. Yap ortayı. Şut Barış Alper. Abdülkerim ver arapası. Ya ama girse var ya ne oldu. Osimhen. Icardi. Uf Barış'a bak. Daha yeni girdi, pozisyonları vardı adamın. Ama Icardi kadar değil. Torreira. Torreira girdi, ne oyun açtırdı lan. Vara Morata. Ve yine korner. Yaptı ortayı. Barış Alper var onlara. Barış Alper. İkinci pozisyonu yakaladı. Kaleciye saldıracak.
The attendance for this match was seventy thousand nine hundred eighty-seven.
Lamine Yamal. Ama Abdülkerim. Lan oğlum ne yapıyorsun? Niye dışarıda duruyorsun? Pas atıyorlar o kadar sana.
Arkadaşlar bu maç bitince devamı videolarımda videolarıma abone olmayı unutmayın. Özellikle şeyi sevenler Barcelona'yı ve Galatasaray'ı ve Real Madrid'i sevenler. En sevmediğim takım benim Fenerbahçe. Şikebahçe yani. Oğlum ne yapıyorsun? Çalıma girme işte. Uf. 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 Uf, nasıl bir goldü o? Nasıl bir goldü? Uf, ceza sahası dışından. Uf. yirmi beş metre öteden. Uf.
The goal scorer for Galatasaray after seventy-six minutes is number forty-five, Osimhen.
Hemen değişiklik yapıyorlar, zaten alıyorlar.
Substitution in progress.
Yelerti birazdan alacağım. Almayacağım demiştim ama yok hatta almayacağım. Şimdi maçı daraltır. Galatasaray'ın.
Substitution.
Alvaro Morata ve offside. Corti.
Added minutes has been indicated.
Rafinha. Çalım atacak mıydı ama hayır. Pedri. Rafinha. Bizim de öyle çalımlarımız yok ki işte. Şaka lan şaka şimdi. Maç bitti ama çalım atacaktım ya. Arkadaşlar şimdi hangi maçı yazayım? Real Madrid Barcelona yapacağım veya Galatasaray Fenerbahçe. Hadi bay bay. Görüşürüz bu videoda da.
Please turn your attention to the screen for information provided.